Arkadaşlar, NFC özelliği olmayan telefon artık almayın. Çünkü dijital dünyada çok elzem bir durum. E-Devlet'te, banka hesabı açarken, sosyal medyada kısaca yani kimlik yerine kullanılıyor arkadaşlar. Hatta post cihazlarında ödeme bile yapabiliyorsunuz telefonla, bankamatik olmadan. Şimdi örnek veriyoruz. Redmi 12 telefonu şu an ekranda görüyorsunuz. Bütün özelliklerini açtığımızda bildirim bölümünde NFC özelliğinin olmadığını görüyoruz. Peki bize birkaç tane NFC model gösterir misin Mehmetciğim? Hemen gösterelim. Arkadaşlar bakın burada Redmi Note 13, 13 Pro, 13 Pro 5G ve 13 Pro 5G, 13 Pro Plus 5G. Yani kısaca MIUI sürümü 14.03 ve özellikle SMOX. Arkadaşlar araştırırsanız Endonezya sürümlerinde olabiliyor. Bazıları yapabiliyor. NFC olmayan telefon.